Merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox ama katil kimdeyiz? Evet. Ta oynuyorlar. Bu sırada da yani dans edelim. Yani şöyle dibbi di di di. Erik dalı gevrektir. Di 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 di. Di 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 di. Di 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 di. Erik dalı gevrektir. Ne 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 ne. Erik dalı gevrektir. Ne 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 ne. Dur. Ha. Erik dalı gevrektir. Ne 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 ne. Ha, oldu. Evet. Ne olacağız? Masum. Evet. Hopla, dur. Gidip saklansak iyi olur şimdi. Katil kim onu da bilmeyiz. Bu arada ben şuraya gideyim de olur ama. Biraz saklanmaya yer yok ya. İnşallah katil o değildir. Ya buldu. Şüpheliyim al. Ben gidiyoruz. Haritayı kim seçtiyse çok kötü bir. Yani iyi. Hı? Zafer. Çabucaktan öldü katil. Yani çok garip. Tabii ki de garip değil. Laf genişi. Ha, şerif ve bu. Tamam. Şimdi harita seçelim. Abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hmm, bence ki bu. Hem bunda kendinizi kopyalayabilirsiniz. Görünmez mi kopyalayabilirsiniz? İşte bu. O yüzden evet arkadaşlar. Yani evet dedim. Kaç kere evet dediysek iki falandır. Yani o sırada gene dans edelim diyecektim. Zaman yok. Ne olacağız? Gene masum. Bir katil çıkmıyoruz ki. Evet, bu harita seçildi. Haritada bir sürü saklanma yerleri var bu arada. Onu söyleyeyim. Şimdi şu asansörden de saklanabiliriz. Aha, aha, aha. Katil dibimizde herhalde. Ben bıçak sesi geldi, o yüzden panikledim. Yani şöyle paraları. Bu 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 bu. Katil bu. Vallahi katil bu. Geldi yanıma, eli, elini kaldırdı. Evet bu. Katil şu anlık bu. Ama emin değilim. Öyle hemen suç atmayacağım.